Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İ- İyiyim, sen nasılsın dediğinizi duyabiliyorum. Her neyse, ben direkt söyleyeceğimi geçeyim. Size haber vereceğim. Arkadaşlar, ben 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 bir tane oyun vlogu çekeceğiz. Yani parkta oyun vlogu. Parkta oyun oynayacağım. Siz de göreceğiniz ve o parkta göstereceğim yerlerden ne yapayım yazın. Bak kalk. Kameraman hazır çoktan, çünkü önceki kanalımda kapanmadan önce bir tane kameraman vardı. Ve o geri gelecek. Yani o kanalın ne olduğunu, adını ben de unuttum. Çok çok küçükken yapıyor yapmıştım ama kapandı. Birisi engelledi. Şikayet etti. Arkadaşlar, inşallah bu kanalımda kapanmaz. Kapanırsa çok çok üzülürüm. Ne olur. Bunu da kapatmayın ne olur. Bir de oraya silahımı götüreyim mi? Götürmeyeyim mi? Aa, silahım da bu. Götüreyim mi götürmeyeyim mi o parka? Yani oraya arkadaşlarımı da göstereceğim. Ara sıra onlarla da video çekeriz. Arkadaşlar, ne yapak o parkta göstereceğim. Ondan sonra söyleyin. Belki on beş aboneye özel yeni bir park videosu gelir. Ya da çok çok isterseniz ben yine bir tane yaparım. On abone özel, çünkü ona bana şu anda çok iyiydi eskiden, çünkü gözükmüyordu, göstermiyorlardı. Tabi televizyondan arıyorum, göstermiyorlardı. Ama şimdi gösteriyorlar arkadaşlar. Like atıp abone olun ve daha çok güzel videolar getireyim. Öyle park vlogları, yok şu vlogları, dışarıya çıktığımda yaptıklarımın vloglarını çekmemi çok istiyorsanız yazın yoruma. Yani o zaman da yazabilirsiniz. Ben niye böyle dedim anlayamadım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çünkü ilk vlog olacak bu.
Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.